Herkes oradan buradan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Clio 4 videomuzda bakım ışığının yani servis ışığının nasıl söndürülür bunu göstereceğiz. Hemen size gösteriyorum. Gördüğünüz üzere aracımız bakım ışığı yaktı. Bakım ışığını niye serviste söndürmüyoruz da kendimiz söndürüyoruz? Bunun sebebini hemen açıklıyorum. Ben aracın bakımını yaklaşık bir ay önce yaptım. Bakım süresinden önce yaptırdığım için bakım ışığını kapatacağım. Bir daha bakıma gitmesi gerek yok. Ama eğer bakımınızı yaptırmadıysanız lütfen aracın bakımını yaptırın ve bu ışığı serviste söndürmenizi tavsiye ederim. Evet, yapmamız gerekenler: öncelikle arabamız boşta. Arabamıza oturduk. Kartımızı yuvasına sokuyoruz. Gördüğünüz üzere geldi. Burada bakıma kalan kısmını bulup bakıma kalan kısmına gelip şuradaki üst düğmeye basılı tutuyoruz. Gördüğünüz üzere şu an basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi yağ değiştirme, daha 10.600 kilometrem kalıyor ama ay olaraktan yağ değiştirmeyi gösteriyor. Hemen tekrar beklemeden üst tuşa basılı tutuyoruz. Gördüğünüz üzere sıfırladı. Servis ışığımız söndü. Ya 20.000 kilometre sonra ya da bir yıl sonra servis ışığı tekrar yanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.